Ekmek, et ya da balık. Hepsi ekmek taşında pişiyor ve yemeklerin lezzeti bu taştan geliyor. Ekmek taşını yapan 4 usta var Bartın'da. Onlardan biri Mustafa Kayık. Karaman köyünde 4 nesildir ekmek taşı yapıyor Mustafa ve ailesi. Kömür renginde bir madenden çıkarıyor bu taşı. Büyük dedesinin bulduğu bu maden, büyük bir ailenin geçimini sağlıyor. Önce pergelle madenden çıkarılacak kısım belirleniyor. Ardından kazmayla etrafı kazılıyor. %40'ı kil, %60'ı camdan oluşan bu özel taşa 7 adet çivi çakılıyor. Çivilerin birbirine uzaklıkları eşit olmalı. Çiviler ne çok ne de az çakılmalı. Taş çıkarıldıktan sonra madenden indirilerek işleme geçiliyor. Tekrar pergelle şekil belirlenip baltayla kesiliyor. Enli kazmayla düzenleme işlemi ve taşlama yapılıyor. Ekmek için farklı, yemek için farklı şekil veriliyor. Bartın ve çevresinde her evde bu taşlardan var. İşlemden geçen taş son olarak ateşe konuluyor. Taşın en büyük özelliği, ateşin ister az ister çok olsun ısıyı belli bir oranda tutması. Bu nedenle yemek ya da ekmek ağır ve yavaş pişiyor.